Deplasman yolunda elde satırlar. Gönlümüzde tat kurdu, sevdik vallaha. Yemin olsun sana bitmez bu sevda. Yüreği kocaman semti müdafaa. Yıllardır bekledik sabırsızlıkla. Şampiyonluk gelsin doyulmaz kupa. Dönüşü olmayan uzun yoldayız. Ne olursa olsun her şeye razıyız. Tabutun üstüne atkımız kalsın. Yaralanırsan bil İstanbul'dasın. Dar sokaklarda geçti ömrümüz dertle. Başakşehirliyiz, dönülmez işte. Kısıldı sesimiz, kör oldu gözler. Başakşehir aşkı etti derbeder. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay.